Merhaba arkadaşlar. İnternetten dosya indirirken yaşadığınız hız sorunlarına bir çözüm getireceğim. Bugün Internet Download Manager ya da bilinen adıyla IDM hakkında konuşacağız. IDM, internet üzerinden dosya indirme işlemlerini hızlandırmak için tasarlanmış popüler bir yazılımdır. İster büyük bir oyun, isterse büyük bir video olsun, IDM ile indirme sürelerinizi büyük ölçüde kısaltabilirsiniz. Peki IDM'i nasıl kurar, tarayıcınıza nasıl entegre edersiniz? İlk olarak resmi web sitesinden yazılımı indiriyoruz. Ardından tarayıcınıza otomatik olarak eklenecek olan eklentiyi aktive ediyoruz. Böylece indirme linkine tıkladığınızda IDM otomatik olarak devreye girecek. IDM ile dosya indirmek gerçekten çok kolay. İndirme linkine tıkladığınızda IDM dosyayı otomatik olarak indirmeye başlar. Eğer indirme işleminizi duraklatmak isterseniz duraklat butonuna basabilirsiniz. Daha sonra devam et butonuna basarak işleminize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. IDM'in bazı ileri seviye özellikleri de bulunmaktadır. Eğer belli bir saatte indirme işlemi yapmak istiyorsanız planlama özelliğini kullanabilirsiniz. Ayrıca birden fazla dosya indirme işlemi için de kuyruk özelliğini kullanarak dosyaları sıraya alabilirsiniz. Bazı kullanıcılar IDM ile ilgili sorunlar yaşayabilir. Örneğin tarayıcıya entegre olmaması gibi. Bu tür sorunlar için IDM'in resmi web sitesindeki yardım bölümünü ziyaret edebilirsiniz. IDM, internet üzerinden dosya indirme deneyimlerinizi kesinlikle değiştirecek bir araçtır. Umarım bu video IDM'in nasıl kullanılacağı hakkında sizlere net bir fikir vermiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.